Saat geç. Biraz daha hastayım. Videoyu hızlıca bitirmek istiyorum. Bugün özdebir Türkiye geneli ikinci deneme hakkındaki görüşlerim ve sonucumu paylaşacağım. Sonucuma gelirsek 64-25 net geldi. 15'e 9 Türkçe, 14'e 6 sosyal, 34'e 2 matematik, 6'ya 7 fenim var. Matematik bu kadar yüksek, diğerleri niye bu kadar düşük derseniz benim matematiğim iyi zaten. Sadece matematik yapabiliyorum diyebilirim. Türkçe normalde daha yüksek geliyor buna keza ama biraz bahtsız bir denemeydi. Hastaydım. Çok sıkıntılı oldu. Yani idare eder bir sonuç benim açımdan. Çok da iyi değil. Çok da kötü de değil. Yorumuma gelirsek, yorumdan önce cevap anahtarından bahsedeceğim. Tyt ve AYT'nin cevap anahtarı şu an bende var. TYT'yi YouTube Shorts kısmından bulabilirsiniz. AYT'yi de yarın gece AYT işte kaç pazar günü 11 gibi paylaşırım. Erkenden paylaşmak suç. Hani şu an o riski alamam. Ama mümkün bir zamanda paylaşırım. Takipte kalın. Yoruma gelirsek Türkçesi zordu. Hani ben zaten Türkçe yapabilen biri değilim. Zorlandım. Çok da bak uğraşmadım üzerine. Geçtim hızlıca. Sosyal tarih ve coğrafyada birkaç yanlışım vardı. Çok basit. Sonradan değiştirdim sorular falan. Yoksa 18'e 2 falan geliyormuş. Matematikte bir tane grafik problem sorusu var. O boşmuş. Onu ben yaptım zannediyordum. Boş bırakmışım. Zaten yanlışmış. İşaretlemedim. Geometriden de 7 tane işaretlemiştim. 7'si de doğru geldi. Bir tane 3 boyutlu cisim sorusu vardı. Üçgen prizma çıkardım. Onu yapamadım. Bir tane çok boktan bir soru vardı ya. Dörtgenin içine eşkenar çizilen soru yapamamışım. Bir de iki tane dik üçgen verilen soruyu yapamadım. Diğerleri full doğru zaten. Fende de 6'ya 7 gelmiş. Hani fizikte çok gözden kaçırdığım şeyler var, yerler var. Kimyada 3 tane soru işaretlemedim. Boş bıraktım bilerek. Üçü de doğru geldi. Bir tane soruyu son saniye değiştirdim. O yanlış geldi. Biyoloji direkt Allah'a emanet zaten. 1'e 3 gelmiş. TYT feni sona bıraktım. AYT fen benim için daha öncelikli. Yani mezun olduğum için de zaman sıkıntım olduğunu düşünmüyorum. AYT tahmini Ocak ayında bitirir. Sonrasında TYT yükleneceğim. Umarım. Dediğim gibi AYT cevap anahtarı için takipte kalmayı unutmayın. Mümkün bir zamanda paylaşacağım. Şu telif hakları en azından sıkıntı çıkarmayacak zamana kadar. İyi günler dilerim. İyi akşamlar.